Karşınızda arkadaşlar. Evet, şimdi belki bizi gelir. Bakın bu gelecek mi? RP var desek durun. Belki gelir. Belki gelen olur, gelmeyen olur. Şu kapıyı bir kilitle. Hoppa. <laughs> Ferit de geliyor. Ferit de geliyor. Ferit de geliyor. Ferit de geliyor. Vın bas gaza. Ya bunun ten rengi şaka mı? Lan ne oluyor? Bu, ne yap? Kasayı arıyor değil mi bu? Kasanın yerini bilmiyor ki. Dur dur, bamlarım bamlarım. Tuvalete mi gireceksin gerçekten? Kasayı arıyor sanırım bu gerizekalı ama neyse. Bu kız ne yapmaya çalışıyor abi? Ne yapıyor bu kız? Ya ben şunu bamlayacağım bir dakika ya. Şimdi bamlayak, bamlayak, bamlayacağız. Bu kadar basit. Abi kasayı arıyor. Abi bir basamadım şu kıza. Oh. Öf be, ben de rahatladım, siz de arkadaşlar. Ne oluyor lan burada? Ne? Ferit Tolgay. Ne oluyor burada, ben olayı anlamadım. Neyse. Uğraşmıyorum. Premium. O Ferit Premium. Tövbe bismillah. Bu arada şu arabalara aşık olmam şaka mı? Mesela size çok komik bir araba göstereceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tek kişilik araba var. Çok güzel. Durun biraz hızını arttıralım. Bu arada belki bir gün bence premium alabilirim ya ama bilmiyorum yani. Abi çok iyi oldu. Oha. Hızı bayağı iyi bu arada. Vın bas gaza. Şimdi buradaki insanları söyleyeceğiz. Türk. Ne oluyor abi? Kız Türk mü? Kumsal. Abi girdim RP'de hepsi herkes Türk bu arada. Merhaba. Neyse biz evimize gidelim değil mi arkadaşlar? Küçük arabamızla. Çok tatlı. Çok tatlı. Ne oluyor? Hı, tamamdır. Evde görüşürüz. Biri hala RP var diyor. Benim evimmiş ya. Üf. Anne bu kız buraya mı geldi? Bu kim? Kedi. Kedi bağımlı değilsin ki kedi. Kapıyı da kilitleyemedim. Of kedi kedi.
Ne oluyor bu kediye? Kediye ne oluyor? Ne oluyor? Gelin şunu bir alak kucağımıza. Ağlama. Ağlama ya. Durun, bizim araba nerede? Oo, kaç yaşındasın? Ya kediye git. Kedi ya. Öf. Kedi gelmiş ağlıyor şu kapının zorunda şöyle. Gön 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 yapıyor ya. Çıldırttı beni ya. Sen. Ablam da. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bu arada ben adımı öylesine Elisa yaptım. Bu ne lan? Ay bir ay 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 dedi. Şu arabayı iptal ettim. Bu arabayı çok merak etmem. Şaka mı dur? Şaka mı? Şaka mı? Bakayım arabaya. Abi çok tatlı arabalar. One bas gaza otan yap bana. Abi ben bu kedi bunları alacağım ben. Ah hello. Türk müsün bacım? Zehra, Zehra sen bana gel Zehra. Zehra, Zehra. Zehra sen bana gel. Dur benim eve ışınlanak direkt. Zehra gel Zehra. Benim eve gel Zehra. Anne. Ev dursun. Kız çocuk nasıl oldu? Ben ona istek attım. Ne? Zehra? Zehra. Oğlum ne oluyor lan bunlar? Neredesin? Zehra. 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 Abi ne oluyor ya? Kim geldi beni öyle geldi? Yok. Anlık gelen zorluk. Ya. Of. Abi Ferit kim lan?
Anne yazanın adı neydi? Bir dakika. Bana ana yazanın adı neydi? Benim adım yazmıyor. Ben içeri. Aa, Zehra. Zehra. Zehra'ya ben niye yazamıyorum? Aa, Zehra'mı bulamadık. Bu bölüm kimseyi trolleyemedim. Üf. Başka server'a geçeyim o zaman. Ama yok ya. Bu server Türk server'ı, bakalım. Evli. Ah. Ha, kimi trolleyeceğim ben? Kimseyi trolleyemiyorum. 23-24 falan boş bu arada. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Durun önce de selam yazak da. Bam yedik ya. Of. Bam yedik. Abi selam yazdım alt tarafı sana. Bir insan her... Ben 5 kimin? Tolga senden. Kim kimden ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Burada. Ay ne oluyor ya? Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Ha, gitti gitti. İter bir şey oluyor ama anlamadık. Size bir şey göstereceğim. Wing. Burada da zıplayınca da çok iyi oluyor. Wing wing wing. Dedikten 5 dakika sonra gelen zorluk. Arkadaşlar size bir şey göster. Oy, ne oluyor lan? Gelin size bir şey gösterek. Buraya nasıl girebiliyoruz biliyorsunuz mu? Yani şu alt boş yer var ya. Orayı size göstereceğim. Şimdi önce şu giriş yerindeki metroya geliyor. Sonra bu binalara bastığımızda buraya girilebiliyor.
Bakın. Bakın. O az önce olduğum yerin aşağısı ve buralara falan da giriliyor yani. Yani buradan geri nasıl çıkacağız diye soranlara gelsin. Buradan içeri gidin. Buradan nasıl lan? Heh, buraya gidip bu tuşa basın. Buradan gidin. Okey. Şu binaya basacaksınız normal, bakın. Buraya basmanız yeterli olur. Oraya gireceğiniz sonra. Ben evime gideyim. Hiç kimse benim evime gelmiyor. Başka server'a gideceğim bence. Ne bileyim. Türk müsün? İnşallah Türksündür. Birilerini şey yapacağız mecbur. Buldum. Kasa patlatak. Lan. Ay ne yaptım? Anladı bu arada. Ah. Ya kız gitti ya. Şunu al. Ve de bomba alacağız. Size nasıl simsiyah onları göstereceğim. Part 3'e gelmeniz yeterli.